Oğlum kendine gel lan.
Bu evlatlar bizim evlatlarımız. Bizim çocuklarımız. Bu kadar kolay nasıl erişiyorlar bu maddelere? Bu kadar kolay bir şekilde nasıl kaybedebiliyoruz çocuklarımızı? Ne kadar çok var bunların sayısı biliyor musunuz? Farkında olmadan her çeşidi ne kadar çok var her yerde. Bizim de polislerimiz var, savcılarımız var, hakimlerimiz var, devlet yapılanmamız var. Biz bunlarla neden baş edemiyoruz, mücadele edemiyoruz? Kaç tane aile bana özelden bu konuyla ilgili yardım istiyor biliyor musunuz? Çok. Sesimiz olur musunuz diye. Diyecek o kadar çok kelamım var ki ama bu işlerin biteceğine inancım da var. Gerçekten. Yani bir mesele ele geldiği zaman, masanın üzerine konulduğu zaman ben inanıyorum ki biz her meseleyi kökten halledebiliriz. Yeter ki dertlenmemiz lazım, görmemiz lazım. Büyük devlet olmanın gerekliliğini yapmamız lazım. Ayşe, Fatma, Hasan, Hüseyin, İbrahim, Ali, bunlarla ilgili bizim bir meselemiz yok. Bizim meselemiz liyakat sahibi olduğuna inandığımız bu meselelerle ilgili olan konumda oturan o koltuklardaki büyüklerimizin dikkatini çekerek bu konuları onlara gösterebilmek. Sizin o koltuğunuz, o gücü bu meseleleri bitirmeye yeterli biliyor musunuz?